Evet canlarım, merhabalar. Şimdi arkadaşlar dedim ki baktım polinom çözmedim. Hadi dedim şu polinom sorusunu da çözeyim. Bakalım yapabilen varsa, yapamayan varsa bir görmüş, öğrenmiş olur arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarım? Ne yapıyoruz? Bana diyor ki Px polinomu diyor. Bununla polinomlardan ikisine kalansız bölünebilen üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonudur. Gel. Şunu bir ayırın. X eksi üç, x artı üç. Şu x parantezinde x eksi üç, şu x eksi bir, x artı bir. Şimdi fark ettiyseniz arkadaşlar bana diyor ki polinomlarından ikisine kalansız bölünebilen üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonudur. Bir kere gel şuraya yazalım. Px eşittir a çarpı şimdi kökleri. Şimdi üçüncü dereceden ve ikisine bölünecek. Arkadaşlar ikisine bölündüğüne göre Canikola benim benim bak bu olamaz. Doğru mu? Benim köklerim eksi üç ile artı üç olması lazım. Değil mi? Şimdi niye? Bu fonksiyonla bu fonksiyona bölünüyormuş. Çünkü bu ikisine bölünsün ki bakın bu polinomların ne diyor? İkisine kalansız bölünüyor. İkisine kalansız bölünüyor. E ikisine kalansız bölünebilmesi için şu x eksi üç ve x artı üç çarpanı olması lazım. Mesela şu ikisine kalansız bölünemez arkadaşlar. Niye? Burada hem x hem x eksi üç hem x eksi bir hem x artı bir nasıl bölünecek ikisine kalansız? Anlatabildim mi? Dördüncü dereceden bir polinom olur. Anlatabildim mi? Bu, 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 bu. Oo, nasıl bölünecek? Ama burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu ikisini seçerek, şu ikisini seçerek canlarım ne yapıyoruz? Diyoruz ki ana x eksi üç çarpanı x artı üç ve x. Oh, yani x eksi üç, x artı üç ve x çarpanı varmış bizim polinomumuzda. E bize ne diyor arkadaşlar? P bir ikiymiş. P bir koyarım, ikiye eşitlerim. iki eşittir a çarpı bir koyuyorum. Eksi iki, bir koyuyorum. dört, bir koyuyorum. bir. Çarptığın zaman şunla şu gitti, şurası eksi dört. Yani a dediğim şey eksi bir bölü dört oldu arkadaşlar. Yani benim Px polinomum Px polinomum nedir abi? Eksi bir bölü dört çarpı x eksi üç çarpı x artı üç çarpı x oldu arkadaşlarım. Bize sorduğu şey P iki idi. Koy abi yerine ikiyi. P iki dediğim şey eksi bir bölü dört çarpı iki eksi üçten bir değil eksi bir pardon. Değil mi? iki koy iki artı üçten beş, iki koy iki. <clears throat> Şu iki ile şu dört sadeleşti iki. Şu eksi ile şu eksiyi çarptım beş. beş bölü iki benim doğru cevabım arkadaşlarım. Haydi görüşürüz. Bay bay.